Gel buraya. Gel buraya. Söyle lan. Söyle. Söyle. Söyle.
Zekkar dur yapma, bilmiyorum dedim. Zekkar dur dedim, bilmiyorum dedim.
Emin misin? Bilmiyorsun değil mi?
Eminim. Bilmiyorum.
İnanayım mı sana?
İnan.
Peki. Anlaştık. Gel, gel. Gel. Geçti, geçti, geçti. Geçti, geçti. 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 Peki. Hay Allah. Çocuğun yanında yaptığımız şeye bak. Gel yavrum gel.
Bırak!
Yürü.
Bırak beni! Çocuktur o, günahtır! Bey! Bırak! Bey! Günah! Beyim! Beyim bırak! Bey! Bey! Bey bırak! Bey! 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 Bey!
Zekkar! Bırak çocuğu, ne yapıyorsun? Zekkar ne yapmaya çalışıyorsun? Bırak çocuğu. Zekkar!
Hoş geldin Sırma. Bak neyi buldum. Sen de hatırladın mı o geçidi? Hı? Hadi şimdi söyle bana. Zühre nerede? Hadi söyle. Hadi yoksa çocuğu öldürürüm. Peki o zaman.
Dur, dur yapma. Ne olursun yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Bana bak. Gözümü kırpmadan tetiği çekerim biliyorsun değil mi? Şimdi söyle. Zühre nerede?
Kapıyı açın.
Hı? Zühre nerede diyorum?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nereye gitti söyle hadi. Zühre nerede? Evet dinliyorum. Konuş! Nerede, nereye gitti?
Zühre'yi bu geceden ben yolladım.
Orasını anladım. Sabrımı taşırma diyorum. Zühre nerede?
Bilmiyorum dedim ya. Bilmiyorum.
Bak gözlerime iyi bak. İyi bak şimdi iyi izle.
Dur. Dur. Yalvarırım yapma. O daha küçük bir çocuk, lütfen yapma. Bilmiyorum Zühre'nin nereye gittiğini bilmiyorum, yemin ederim. Bırak çocuğu. Bırak çocuğu, ne olur bırak. Ne olur bırak. Yapma.
Söyle.
Baba!
Söyle.
Baba ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Annem bir şey bilmiyor belli baba. Çocuk ölünce eline ne geçecek? Bırak şu çocuğu. Bırak.
Seninle işim bitmedi.